Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemut teslim. Ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Emma ba'd. Biz dördüncü konuya geldik arkadaşlar. Rabi'an. Dördüncü konu. Ashabul a'zar-ı şer'iyye. Meşru özür sahibi olanlar. Biz cihadın ayni vacip veya kifai vacip, başka bir isimlendirmeyle farz-ı ayn ya da farz-ı kifaye olabileceği, daha doğrusu cihat aslen farz-ı kifaye idi. Biz dedik ki bazı durumlarda cihat ne olur? Farz-ı ayn olur. Bu durumları anlattık. Farz-ı kifaye olduğu zaman kimlere farzdır? Bunu anlattık. Farz-ı ayn olduğu zaman kimlere farzdır? Bunu anlattık. Şimdi bu farziyet gerçekleştiği zaman, yani farz-ı ayn olduğu zaman özür var mıdır yok mudur? Bakın bu nerededir? Farz-ı ayn olduğu zaman. Yoksa farz-ı kifaye olduğu zaman zaten farz-ı kifaye herkesin üzerine tek tek değil. Konumuz nedir? Meşru özür sahibi olanlar. Konumuz bu. Ne zaman? Cihat farz-ı ayn olduğu zaman. Şimdi cihat zaten farz-ı kifaye ise bunu yerine getirebilen belirli bir topluluk varsa ben, benim özür sahibi olmasam bile, hiçbir özrüm olmasa bile cihat zaten bana farz-ı ayn değil. Cihat zaten bana ne değil? Farz-ı ayn değil. Bundan dolayı meşru özür sahibi olanlar, yani cihat farz-ı ayn olduğu zaman, evet. Şimdi arkadaşlar ben konuya girmeden önce bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Seyyid Kutup İslam'ın gerçekçi bir din olduğunu söyler. Yani İslam yaşanılan pratik hayatla uyum halinde bir dindir. Mesela su bulamadığımız zaman toprakla teyemmüm edin der. Toprağı her yerde bulabilirsiniz. Suyu bulamadığınız zaman gidin illa su bulun. Su bulamazsanız olmaz demedi. Hayatın gerçekliği karşısında bir alternatif getirdi. Ne yaptı? Toprak bulun, her yerde bulabileceğimiz. Biz suyu nerede bulamayız? Yani bu ayetin indiği ortamı düşünün. İnsanlar suyu nerede bulamaz? Yolculuk esnasında bulamayabilir. Ama yolculuk esnasında en kolay ulaşabilecekleri şey nedir? Yolculuk esnasında insanların en kolay ulaşabilecekleri şey sudur. Oldu mu? Pardon, topraktır. Bundan dolayı toprağa yönlendirmiştir. Dikkat edin, sudan daha zor bir şeye yönlendirmemiştir.
İslam gerçekçi bir dindir. Bundan dolayı İslam'ın emirleri zaman, mekan, şahıs tüm bu durumlara göre değişir. Mesela biz bugün arkadaşlarla bir ders işledik. İlimle amel etmek nedir? Bunu işledik. Avam için ilimle amel etmek başkadır. Alim için ilimle amel etmek başkadır. Avam öğrendiğini hayata geçirdiği zaman ilmiyle amel etmiş olur. Ama alim hayata geçirdiği zaman alim için bu yeterli değildir. Alim bunun yanında ne yapması gerekir? İlmi tebliğ etmesi lazım. Yani mesela bir başka örnek vereyim size gerçekçilikle ilgili. Mesela hicret. Medine, Mekke'de hicret emri gelmeden önce, Medine'ye hicret emri gelmeden önce hicret etmek yasaktı. Yani diyor ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Bana Allah yolunda Medine'ye hicret etmem için izin verildi. Demek ki önceden yasaktı. Bakın aynı amel belli bir dönem yasak, belli bir dönem vacip oluyor. Yani Risaletin geldiği, ilk geldiği günde, yedinci sekizinci günde hicret etmek yasaktır. Kesinlikle yasaktır Medine'ye hicret etmek. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin vermeden hicret etmek yasaktır. Ama on üçüncü seneye geldiğimiz zaman aynı amel farz oluyor. Hatta bu ameli terk edenler münafık olarak kabul ediliyor. Bu ameli terk edenler ne olarak kabul ediliyor? Münafık olarak kabul ediliyor. Şimdi aynı örnekten yola çıkarak devam edelim. Mesela hicret emri geldiği zaman Mekke'de Medine'ye herkesin hicret etmesi gerekti. Ve herkes hicret etmek zorundaydı. Hicretten geri duranlar kalplerinde iman yerleşmeyen kimselerdi. Peki aynı emri Habeşistan'da olanlar hicret etmek zorunda mıydı? Değildi. Habeşistan'da olanlar T. Hayber'in fethi gününde geldiler. Yani Medine'ye geldiler. yedi yıl sonra. Niçin? Çünkü Mekke'deki durumlar, durumlarla Habeşistan'daki durumlar aynı değildi. Mekan farklıydı. Mekanın birinden hicret etmek ani olarak vacipti. Ondan geri kalan imanı eksik kimseydi. Ama diğer mekanda hicret etmen gerekmiyordu. Hicret etmek müstehaptı. Bir örnek daha Taif. Taifler Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Dinlerini öğreniyorlar ve geri gidiyorlar. Ve Taif o dönemde Darülİslam değil.
Taif o dönemde ne değil? Darüslam değil. Ha biz, bakın dikkat edin, hicret bir yerde farz oldu, bir yerde müstahap oldu, bir yerde hiç gerekli bile olmadı. Lafı nereye getireceğim? Ben iki bin bir yılında Afganistan'dayken bizzat Amerika'nın saldırdığı bir dönemde orada komutanlardan bir tanesine niye geldiniz dediğinde söylemiştim. Cihat bütün mekanlarda, bütün fertlere farz değil midir? O da bana şöyle demişti. Demişti ki cihat farzdır ama cihadın şekilleri vardır. Başka bölgede başka şekilde cihat farzdır. Farklı bölgede farklı şekilde cihat farzdır. Bakın bunun en güzel örneği arkadaşlar, selef alimleri Taifetül Mansura ile ilgili hadisleri, Taifetül Mansura nedir? Allah yolunda cihad eden mücahit bir gruptur. Allah onlara yardım edecek. Onlara yardım etmeyenler onlara zarar veremeyecektir. Selef alimlerine bakın. Bu hadisleri selef alimler, Taifetül Mansura kimdir? Ehli hadistir. Ehli hadis olarak tevil etmişler, tefsir etmişler. Niçin? Çünkü o dönemde bidatler çoğalmış. Sahih akideye ve sahih menhece yönelik şüpheler artmış. Bundan dolayı ehli hadis, yani hadis alimleri dinin savunucusu olmuşlardır. Dinin savunucusu olmuşlardır. O dönemde hadisle dini savunmak, o dönemde hadisle dini savunmak en büyük cihattır. Taifetül Mansura ile ilgili hadisleri selef alimleri, hadis alimleri olarak Taifetül Mansura kimdir? Hadis alimleri demiştir. Şimdi konumuza girmeden önce bu girişi niye yaptım? Allah yolunda cihat bugün sizin, bugün bizim, bugün Türkiye'de yaşayan bütün Müslümanların Allah yolunda cihadı davet cihadıdır. Bütün Müslümanların Allah yolunda cihadı davet cihadıdır. Davet cihadını yapmak için cihat kişinin tek başına yapabileceği bir amel değildir. Bundan dolayı davet cihadını emreden peygamberlere bakın. Allah'a ibadet edin, ona şirk koşmayın ve bana itaat edin demişlerdir. Bana itaat edin. Şimdi bir kişi bana itaat edin diye bağırdığı zaman, çağırdığı zaman ben gittim ona itaat ettim. Sen geldin ona itaat ettin. Öbürü geldi ona itaat etti. Ne olduk biz? Bir emirin etrafında bir cemaat oluşturduk. Davet cihadı bir emirin etrafında bir cemaat oluşturarak, bu cemaatin eğitim programına katılarak, bu cemaatin sana verdiği görevleri eksiksiz yerine getirerek yapılır. O halde hiç kimse davet cihadını küçümsemesin. Cihat yeri gelir. Bakın şunu söyleyeyim. Kafirler İslam beldesine saldırdı. Müslümanların çocuklarını, kadınlarını, mallarını gasp etmeye başladılar.
Böyle bir durumda kıtal, savaş cihadı sana nasıl farz-ı ayn ise işte bugün de davet cihadı aynı şekilde farz-ı ayn'dır. Mekke'de davet cihadı nasıl farz-ı ayn ise Bedir'de de, Uhud'da da, Hendek'te de, Tebük'te de kıtal cihadı aynı şekilde farz-ı ayn'di. İslam alimleri hiçbir zaman bu ikisinin arasını birbirinden ayırmadı. Bu ikisinin arasını birbirinden ayırmak son yirmi yılda çıkan bidatlerden bir tanesidir. İnsanlar Allah yolunda çıkıp da kıtal edip savaşamazlar. Davet cihadı dediğin zaman sen yerinde yatağında rahat rahat uyuyorsun derler. Bu şeytanın bir kandırmasıdır. Şeytan kıtal cihadı olduğu zaman seni davet cihadıyla kandırır. Davet cihadı olduğu zaman seni kıtal cihadıyla kandırır. Ve nihayetinde cihadın her ikisinden de şeytan seni ne yapar? Alakoyar. O halde cihat bugün davet etmek, Allah'ın dinine insanları davet etmek her Müslüman üzerine, kadın erkek, yaşlı genç, her Müslüman üzerine farzdır, farz ayındır. Bu davet cihadı ancak cemaat ile olur. Bu cemaati oluşturmak Müslümanların üzerine farz ayındır. Bu cemaate katılmak Müslümanların üzerine farzdır. Bir emirin etrafında bu cemaatin programına göre çalışmak farz ayındır. Hocam niye böyle bir giriş yaptın? Şimdi özür meselesine geleceğiz. Bakın alimler bu özür meselesinde sözü ne kadar böyle güzel kullanmışlar. Biz de bunları okuyacağız ve diyeceğiz ki ey Müslüman kardeşim dikkat et. Eğer senin böyle mazeretlerin yoksa davet cihadını asla ama asla terk edemezsin. Yani biz bu bölümü biraz daha içinde yaşadığımız şartlar açısından değerlendireceğiz. Şimdi burada kastettiğimiz diyor Şeyh Abdülkadir bin Abdülaziz, mükelleflerden meşru mazeretler olanlardır. Kimden? Mükelleften. Yani biz ne dedik? Mükellefi biz şu an davet cihadı açısından konuya işliyoruz değil mi? Davet cihadı. Bir, yaşlı, genç, alim, avam, kadın, erkek. Akil ve baliğ olmuş, akil ve baliğ olmuş her Müslüman fert için davet cihadı, cemaat ve itaat farzdır. Evet. Şimdi bakalım. Bir körlük.
İki, sakatlık. Üç, hastalık gibi bedeni kuvvet yönünden özürlerdir. Yani bu körlük niçin özürdür? Çünkü cihat düşmanla savaşmak içindir. Yol gideceksin, düşmanla karşılaşacaksın, ona vuracaksın, ondan sakınacaksın. Böyle bir durumda mazerettir. Peki bugün kör bir Müslüman İslami hareket, yani ben körüm diye İslami hareketi terk edebilir mi? Hayır, asla terk edemez. Kör Müslümanın da İslami hareket adına yapması gereken vardır. Ne yapabilir? Mali gücü varsa mali olarak destekleyebilir. Ne yapabilir? Etrafında Müslüman olmayanlarla ailesini, ailesinden, akrabalarından, komşularından Müslüman olmayanlar var ise ne yapabilir? Gelip onlarla davetçiler arasında bir bağ kurabilir. Sakatlık ve hastalık. Bakın arkadaşlar, bunların tamamı kat, körlük, sakatlık, hastalık. Bunların tamamı kıtal cihadı için bir mazeret teşkil edebilir. Ama davet cihadı için anlık görevlerde mazeret teşkil edebilir. Ama umumi görevde mazeret teşkil etmez. Mesela çok hastasın, cemaat sana bir görev verdi. Yataktan kalkamayacak kadar hastasın. Bu senin için bir mazeret olabilir. Cemaat sana bir görev verdi. Üzerinde bir sakatlık var. Mesela kolun yok. Cemaatin verdiği görev ise kolla yapılacak bir görev. Tamam mı? Sen bu noktada mazeretli olabilirsin. Mesela amasın. Cemaatin umumi bir emri var. Sen o emri yerine getirebilmek için mesela cemaat dedi ki arkadaşlar bundan sonra cemaatin bütün fertleri saat on altı ile on yedi arasında en yakın komşularına işte pazarda, çarşıda davette bulunacak dedi. Sen amasın. Evet. Bu senin için mazeret teşkil edebilir. Ancak genel manada ben körüm, ben sakatım, ben hastayım diye cemaati terk etmen, itaati terk etmen, dolayısıyla cihadı terk etmen kesinlikle ama kesinlikle caiz değildir. Devam ediyoruz. Peki bunun delili nedir? Bunun delili müminlerden oturanlarla mallar ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler bir olmaz diyor. Yani bu dediğim gibi farz-ı kifaye için. Evet. Yok. Farz-ı ayın için pardon. Çünkü özür sahibi diyor. Ayette geçen özür sahibi mazeretli olanlardır. Şurada bak arkadaşlar. Özür sahibi ulid darar. Anlaşıldı değil mi? Evet. Bir başka ayet Fetih Suresi. Allah ve Resulüne karşı samimi oldukları takdirde zayıflara, hastalara ve savaşta harcayacak bir şey bulamayanlara günah yoktur. Bu kıtal cihadı ile ilgilidir. Zayıf kimse yaşlı olduğu için zayıftır.
Yol yürüyemeyecek kadar zayıftır. Ee, savaş aletlerini kullanamayacak kadar zayıftır. Savaşta Müslümanlara destek veremeyecek kadar zayıftır. Ya da hastadır. Bakın, hani şurada bir şey söyledim ya. Dedim ki bunlar anlıktır. Yani sakatsın, hastasın, o an nedir? Davet cihadı senin üzerine o an farz-ı ayn değildir. Ama umumi olarak hastalık bütünüyle ne yapmaz? Farziyeti kaldırmaz dedik ya. Mesela İslam devletinde yaşıyoruz. Kafirler saldırdılar. Ben çok hastayım. Ben özür sahibiyim. Hastalığım geçti. Özür sahibi olmam kalktı. Demek ki bunlar belli bir dönem, belli bir zaman umumi olarak şey değildir. Umumi olarak senden sorumluluğu kaldırmaz. İyilik edenlerin aleyhine bir sorumluluk yoktur. Allah çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Kendilerine bak binek olmadığı için gelenler size bindirecek bir binek bulamıyorum deyince harcayacak bir şey bulamadıklarından dolayı üzüntüden gözleri yaş dökerek geri dönenlere bir sorumluluk yoktur. Bu ayeti günümüz açısından nasıl yorumlayabiliriz? Mesela bugün Allah yolunda infak etmek her Müslüman üzerine ağır bir sorumluluktur. Bu konuda bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu konuda biraz muzdaribiz. Allah yolunda infak. Her birimiz ev kirası ödediğimiz kadar Allah yolunda infak ediyor muyuz? Hayır. Her birimiz şahsi ve özel zevklerimiz için Allah yolunda infak ediyor muyuz? Hayır. Bizim Allah yolunda infakımız beş yüz lira, üç yüz lira, iki yüz lira, bin lira, iki bin lira. Ben Mekke döneminde infakla ilgili bir şey söyleyeyim size. Mekke döneminde infak eşittir iman, cimrilik eşittir küfür olarak isimlendirilir arkadaşlar. Ayette diyor ki kim men a'ta ve saddaka bil husna, kim verir ve en güzel olanı doğrulursa, bak doğrulamak, tasdik. Kim infak eder ve en güzel olanı doğrulursa ya da kim cimrilik yapar ve yalanlarsa diyor. Bunlar Mekke ayetler. Mesela Mekke ayetlere bakın. Mekke ayetlerde infak etmek iman ile beraber zikredilir. Niçin? Çünkü davette en çok ama en çok maddi ihtiyaç vardır. Bugün bana sorarsanız İslami hareketin en büyük iki gerekçesi, iki ihtiyacı: bir, alim, talebe; iki, mal.
İkisi ihtiyaçtır. Çünkü yeterli miktarda alimimiz yok. Yeterli miktarda mali imkanımız yok. Peki şunun için ne gereklidir? Bakın bunun için de mali imkan gereklidir. Bunun için de mali imkan. Beni en çok dehşete düşüren ayetlerden bir tanesi Hakka suresi ayetlerdir arkadaşlar. Allah subhanehu ve teala Hakka suresinde önce kitabı ikinci sayfasında kitabı sağdan verilenlerden bahseder. Daha sonra kitabı soldan verilenlerden bahseder. Huzuhu fekullu thummel cehime sallu thumme fi silsiletin zer'uha seb'une zira'an fesluku. Onu tutun, yakalayın, bağlayın, sürüyerek getirin, cehenneme atın. İnnehu kâne lâ yu'minu billahil azim. O Allah'a iman etmiyordu. Azim olan Allah'a iman etmiyordu. İnnehu kâne lâ yu'minu billahil azim. Ayeti unuttum. İnnehu kâne lâ yu'minu billahil azim ve lâ yut'imu alâ ta'amil miskin. Böyle olabilir. Ayeti unuttum. Ezber oldum ayet. Ancak bakın o ayetlere. Cehenneme sürükleye sürükleye elleri kolları bağlanmış bir şekilde getirilip atılan kafirin vasıflarından bahseder. Allah'a iman etmiyordu ve yetimi, yoksulu doyurmaya yanaşmıyordu. Yani infaktan bahseder. Gördünüz mü arkadaşlar? İnnehu la huzuhu fekullu thummel cehime sallu thumme fi silsiletin zer'uha seb'une zira'an fesluku innehu la yu'minu billahil azim ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Böyle miydi ayet? Evet, doğru okumuşum arkadaşlar. Yani innehu la yu'minu billahil azim ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Yani düşünebiliyor musunuz? İnfak ne kadar önemlidir? Bana göre, yani benim Kur'an'dan anladığım, Kur'an'dan anladığım Mekke döneminde veya böyle davet için ihtiyaç olduğu zaman infak etmek nedir? Oldukça önemli amellerden bir tanesidir. Bakın, binekleri yok. Neyi yok? Binekleri yok. Bundan dolayı binek bulamadıkları için geri dönüyorlar. Bunlar da nedir? Mali imkanı olmayan. O halde bunu günümüz için şöyle uyarlayabiliriz. Cemaat senden mali bir sorumluluk istediği zaman, cemaat senden mali bir sorumluluk istediği zaman senin mali gücün yoksa bak sen özür sahibisin. Ama mali gücün varsa sen özür sahibi değilsin. Bir başka ayet, kör için bir sorumluluk yoktur. Topal için bir sorumluluk yoktur. Hastaya da bir sorumluluk yoktur. Bunlar kıtal cihadı içindir.
Bunlar ne içindir? Kıtal cihadı içindir. Ancak davet cihadı için herkesin sorumluluğu vardır. Sorumluluk güç miktarıncadır. Gücü yetmeyene sorumluluk yoktur. Yani cemaat herkes alim olacak demeyecek. Cemaat insanlara güçleri miktarınca sorumluluk yükleyecek. Ama yaşlının da bir sorumluluğu var, gencin de bir sorumluluğu vardır. Evet. Şimdi İbn-i Kudame el-Makdisi ne diyor? Bakın dikkat edin. Benim üzerine durduğum meseleye ne kadar güzel bir şekilde İbn-i Kudame değinecek. İyi dikkat edin. Sağlam olmanın anlamı körlük, sakatlık, hastalık gibi şeylerden salim olmaktır. Bunlardan salim olmak şarttır. Çünkü Allah böyle buyurmuştur. Bu özürler kişiyi, bu özürler kişiyi cihat amelini yerine getirmekten alakoyar. Bak, özrün ölçüsünü direkt koydu. Özrün ölçüsünü direkt koydu. Seni amel işlemekten alakoyan şey sana özürdür. Tekrar ediyoruz. Seni amel işlemekten alakoyan şey senin için özürdür. Biraz sonra gelecek Allah'ın izniyle. Ticaret senin için bir özür değildir. Çünkü ticaret seni amel işlemekten alakoymaz. Sen ticareti tercih edersin, ameli terk edersin. Bu bir özür değildir. Mal bir özür değildir. Evlat bir özür değildir. Özür nedir? Tekrar ediyoruz bakın. Amelden alakoyan. Seni amelden alıkoyan. Bu sayılarla, sayılanlardan körlük bellidir. Yani cihat ahkamı için, kıtal ahkamı için düşündüğümüzde körlük bellidir. Sakatlık ise şişmanlık ve benzeri bir durum gibi dikkat, bineğe binmeye veya yürümeye engel olacak. Yani her türlü sakatlık bir özür değildir. Bakın alimler özürleri ele alırken ne kadar dakik davranmış. Sakatlık. Herkes ben sakatım, ben özür sahibiyim diyemez. Şişmanlık. Herkes ben şişmanım, ben özür sahibiyim diyemez. Sen yol yürümeye, savaşmaya, savaş aletlerini kaldırmaya, bineye binmeye, bunlara engel teşkil edecek. Senin günümüz açısından söylüyorum, davet yapmana, davetçi olmana, davet için çalışmana, cemaatin cihad adına yapmış olduğu faaliyetlere katılmana ciddi anlamda bir özür olacak. Özür olacak, engel olacak. Kişi yürüyebildiği veya binebildiği halde koşamaması engel değildir. Bak, koşamaması engel değildir. Çünkü koşmak her zaman şart değildir. Savaşması mümkün olup gözü şaşı olan kişi de, yani savaşıyorsun ama gözün şaşı, savaşabilirsin. Bu bir engel değildir. Engel olan şiddetli hastalıktır bak. Ama diş ağrısı engel değildir. Baş ağrısı engel değildir.
Hafif hastalık engel değildir. Anladınız değil mi? Bakın bunları niçin okuyorum? Şu an biz haydi savaşa gidecek değiliz. Savaşa gideceğiz. Hangimizin engeli var, hangimizin engeli yok? Bunları bilmek durumunda da değiliz. Ama alimler cihadın özürlerini sayarken çok dakik davranmışlar. Niçin? Özür olmak olmayan bir şeyi özür olarak görüp onu terk ettiğinde fasık oluyorsun. Cihat farz-ı ayın olduğu zaman onu terk etmek fasıklıktır. Önümüzdeki ders gelecek. Allah yolunda cihattan şunlar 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 daha sevgiliyse Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez diyecek. Cihadı terk etmek büyük günahlardan bir tanesidir. Kıtal cihadını terk etmek de büyük günahtır. Davet cihadını terk etmek de büyük günahtır. Biz bir özür der, şöyle bir çerçeve, özür çerçevesi çizeriz. Bu özür çerçevesine şu adamlar girdi. Ahmet, Zeyd, Ali, Mehmet, bunlar girdi. Diyelim ki biz bu çerçeveyi yanlış çizdik. Bu çerçeve şöyle olması gerekirdi. Şu adamlar aslında özür sahibi değildi. Özür sahibi olmadığı halde cihadı terk ettiler. Özür sahibi olmadıkları halde kıtali terk ettiler. Özür sahibi olmadıkları halde daveti terk ettiler. O halde ne oldu bunlar? Fasık oldu. Bundan dolayı bakın İbn-i Kudame el-Makdisi sağlamlık deyip kalmamış. Körlük, sakatlık deyip kalmamış. Her birini tek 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 izah etmiş. Sen şişman olabilirsin ama şişmanlık ata bilmene engel değilse sen özür sahibi değilsin. Şişmanlık yürümene engel değilse sen özür sahibi değilsin. Koşamamak bir engel değildir. Gözünde hastalık var ama bu hastalık görmene ve cihad etmene engel değilse sen özür sahibi değilsin. Yeterli mali imkan bazı durumlarda ne değildir? Şart değildir. Mesela Bedir'de böyle bir imkana gerek yoktu. Mesela bunun için alimler, bakalım burada mı gelecek? Belki önümüzdeki ders gelecek. Ha, bakın burada geliyor. Yeterli mali imkan. Ancak cihat, bakın bir takım araç ve gereçlerle mümkündür. O araç ve gereçlere ihtiyacın var ama o ihtiyacı giderecek mali imkanın yoksa sen özür sahibisin. Ama bu araç ve gereçlere ihtiyaç yoksa mali imkanın yok diye sen özür sahibi olmazsın. Bakın, cihat yeri namazı kısaltma mesafesinden daha kısa ise kişinin azık bulundurması, aile masrafının karşılanması, savaşacak silahın olması şarttır. Ama binitinin olması şart değildir. Bakın, çünkü mesafe uzun değil. Mesafe kısa olduğu zaman, mesafe kısa olduğu zaman senin araca ihtiyacın yok. Mesafe uzak olduğu zaman senin araca ihtiyacın var. Bakın illeti koydu hemen. Yani arkadaşlar demek istediğim şudur. Özür Mazeret miktarı kadardır. Allah yolunda davet için, cihad için, davet cihadı için infak edeceksin. Herkes gücü kadar sorumludur. Allah yolunda davet cihadı adına koşturacaksın. Herkes gücü kadar sorumludur. Bana mazeret olan öbürüne mazeret olmayabilir. Benim için engel teşkil eden diğeri için engel teşkil etmeyebilir. Ben umumi bir genel e, şunlar şunlar mazerettir demeyeceğim davet cihadı için. Sadece size şunu nasihat etmek istiyorum. Bazı şeyleri kendiniz için özür görürsünüz. Bazı şeyleri kendiniz için mazeret görürsünüz. Ama Allah muhafaza o şey mazeret değilse, Allah muhafaza o şey mazeret değilse bu size fısk olarak geri dönecektir. Bu size fısk olarak ne olacaktır? Geri dönecektir. Evet. İbn-i Kudeyme'nin saydığı bu kişilere gücü kalmamış yaşlı kişiler de dahildir. Niçin? Çünkü yaşlı kişi yürüyemez, oturamaz, kalkamaz, savaşamaz. Ama bugün aklı başında yaşlı kişiler de davet cihadına katkıda bulunmak zorundadır diyoruz. Ee, Kıtal cihadı için bunun delili ise Tevbe suresi doksan birinci ayettir. Evet. Bugün ders fazla uzun tutmadım. Önümüzdeki ders biraz uzun tutacağız inşallah. Güzelce dersinize çalışın. Bunları güzelce not edin. Metinleri okuyun. Üç kere okuyacaktık değil mi? Önce bir kere okuyacaktık. Sonra dersi dinleyecektik. Sonra iki kere daha okuyacaktık. Metinleri okuyun. Derslerinizi güzelce yerine getirin. Velhamdülillah Rabbil Alemin.